Hmm, evet, bir tuhaf duruyorsunuz şu an ikiniz de. Sağ ayak sarı.
<laughs>
Allah Allah, Allah Allah.
Senin neden sağ ayağın mavide değil Işıl? Ha? Sağ ayak mavideydi. Hayır. Sarıda mıydı sağ ayak? Mavideydi.
Sağ ayak yeşilde duruyor ya işte. Senin sağ ayak neden yeşilde değil?
Hayır, ben doğru gidiyorum. Işıl yanlış gidiyor.
Yo.
Allah Allah, ben anlamadım. Bir sıkıntı var bu işte.
Olsun, böyle devam edelim.
Neyse, böyle devam edelim. Videolardan bakarız ne sıkıntısı varmış diye.
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir oyuncakla karşınızdayız.
Twister.
Twister. <laughs>
Evet. Hakikaten bu Twister'da yani çok eğlenceli oyuncak olduğu söylendi. Ben almıyordum almıyordum ama sonra bir kısım videolar falan izledim internette. Bir baktım hakikaten herkes ne kadar çok eğleniyor. Hadi dedik o zaman biz de alalım. Hemen bugün çocukları götürdüm oyuncakçıya bu Twister'ı almaya ve aldık.
Aldık.
Şimdi ilk defa az sonra oynayacağız.
Şimdi
Önce bir...
Paket açalım mı?
Ha, açın hadi.
ilk defa açtığımız zaten belli.
Evet.
Hiç oynamadık. İnşallah eğlencelidir.
İnşallah.
Eğlence, bence eğlenceli.
Videolarda eğlenceli olduğunu gördük zaten.
Bence de. Hayır.
Düşüyor pot.
Çıkartın bakalım.
Aa, çarkı bu kadar büyükmüş.
Çarp.
Ben küçücük bir şey zannediyordum.
Evet.
Ben de.
Şurasının de deliğini çıkartıyoruz.
Tabii onu ben kullanacağım değil mi?
Evet. Burada yere koyacağımız bir şey var işte.
Nasıl
Evet. Zaten ana parçası o yani.
Burada anlatma.
Evet. O zaman şimdi yerde bunu hazır edelim ve hemen videomuza devam edelim. Görüşürüz.
Evet, Twister'ımızı kurduk. Şimdi geldik.
Evet, şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, çarkımızı çevirelim bakalım.
Bakalım nasıl bir şeymiş bu Twister. Tabii ki hakem benim. Oyunu ben yönetiyorum.
Başka.
Bu yüzden şimdi çarkı çevirme sırası bende. Her zaman bende. Çeviriyorum.
Çevir bakalım.
Çevirdik. Bakalım ne gelecek.
Ayağa kalkma. Mavi.
Ee, ortada.
Sol ayak.
Ortada ben seçiyorum.
Mavi daha yakın.
Maviye daha yakın hissettim. O yüzden sol ayak mavide.
Oturalım mı, ayakta mı kalalım?
İstediğiniz gibi. Sol ayak mavide. Tekrar çeviriyoruz.
Sağ el havaya.
Sağ el havaya. Tamam. Herkes şu an için normal şimdilik. Tekrar çeviriyoruz.
Sağ el kırmızıda. Tamam mıyız? Tamamız. Tekrar çeviriyoruz. Evet, sağ ayak kırmızıda.
Evet, başladık.
Tamam.
Sol el kaldı.
Zorlanmaya başladınız mı çocuklar şimdiden?
Benim bacağım ağrıdı.
Evet, sol ayak mavide. Evet.
Ben Sude'yi sıkıştırmaya çalışıyorum.
Devam. Sağ el kırmızı.
Ee, nereye?
Diğer elini bırakmaman gerekiyor ama.
E bırakmadık ki.
Diğer el nerede?
Diğer el boşta hala. Hiç gelmedi.
Ha, öyle mi? Sağ el kırmızı yaptınız mı şimdi?
Evet.
Hmm, evet, bir tuhaf duruyorsunuz şu an ikiniz de. Evet. Çeviriyorum. Sağ el yeşil. Allah'ım yarabbim ya. Ne şekillere büründüler çocuklara bak.
Öleceğim birazdan.
Evet, tekrar çevirdim. Sağ şey, sol ayak. Hmm, hangisi diyelim? Kırmızı. Sol ayak kırmızı.
Dur bir dakika.
Aa.
Ay, ay. Ya ayağı kayıyor.
Ay dur.
Aa, bozuldu ama hepsi.
Işıl gibi yapacağım.
Evet, bu ikinizinki de bozuldu sayıyorum. Çıkın baştan. Sıfır sıfır.
Ne yaptınız? Bozdular mı?
İkiniz aynı anda bozdunuz, kabul ediyorum bunu. Çünkü duramadınız yani.
Ben boşluğa koyuyorum vallahi elimi.
Evet, sıfır sıfırdan devam. Yani ikiniz de birer kere yandınız. Bir bir diyelim biz ona. Sıfır sıfır demeyelim de. Bir bir diyelim. Çünkü ikiniz de yandınız ya az önce. O yüzden bir bir. Üçte biter. Tamam. Çeviriyoruz. Çarkımız döndü. Sağ el. T neydi ya?
Sen seçiyorsun.
Ben mi seçiyordum? Hmm. Sağ el. Sarı. Evet. Tamam. Bir de başka bir şey daha seçiyordum değil mi? Bir de sol elle sırtına üç defa vur.
Aslında çok zor. İki, üç.
Hadi devam, kayıyor.
Tamam, devam.
Amca kayıyor.
Kayarsan biter. Devam.
Sağ.
Sağ el sarı.
Yine mi?
Yerini değiştiriyorsun. Aa, Sude düştü. Tamam, kalk. Işıl iki, Sude bir.
Ha, kazandı mı kaybetti mi?
Yani kazanç olarak kabul ediyoruz. Işıl iki bir önde demek istiyorum.
Ben de bir.
Tamam.
Sude'den sonra ben de pat diye yere düştüm.
<laughs> Evet. <laughs>
Hadi.
Çünkü öbür türlü kurtulamayacak.
Hadi başlayalım.
Tamam. Yine çarkıfeleğimiz dönüyor ama siz çok çabuk yanıyorsunuz kızlar ya.
Amca tasarıya böyle gelince öyle zor ki.
Allah Allah.
O zaman onda bitsin ya da beşte.
Bir de şu kaymaması için yere yapıştırmak falan lazım diyeceğim ama o da olmaz yani.
Beşte bitsin.
İyi tamam, beşte peki.
Tamam.
iki bir beşte biter. Çevirdik.
Hadi hızlı gel.
Neymiş bu?
Sol ayak sarı.
Sol ayak sarıda. Hakem benim, sen karışma Sude. Tamam mıyız?
Zorlaştı şimdi.
Tamamız. Çeviriyoruz. Sol ayak kırmızı. Evet, çeviriyoruz. Hangisini kabul edelim? Buradakini kabul edelim, maviyi kabul edelim. Sol el mavi.
Ya beni niye sıkıştırmaya
Koyduktan sonra değiştirme ama koydun biraz önce.
Beyaz mı?
Geri gel.
Değiştirmek yok.
Beni
Tamam hadi.
Bir daha değiştirmeyin kararınızı.
sıkıştırmaya çalışma.
Tamam hadi.
Çeviriyoruz.
Ay çok zor olacak.
Sol el sarı. Tamam, değiştirmek yok bak. İlk koyduğunuz yer geçerlidir. Çeviriyoruz.
Sol ayak hala kırmızıda.
Çevirdik. Sol el kırmızı.
<laughs> Işığı sıkıştırıyorum.
İki kişi aynı yuvarlığa değemiyor değil mi?
Ellerim.
Evet.
Çeviriyoruz. Sağ ayak. Ben karar vereceğim. Hmm, bakalım durumlarına.
Lütfen kolay bir şey.
Sağ ayak sarı. Ve sağ ayak sarı ve ve birbirinizin sırtına bir defa vurun. <laughs> Çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek. Evet, sol ayak kırmızı.
Yani zaten kırmızıdaydı.
Sol ayak kırmızı. Tamam. Oldu. Çevir.
Ya.
Neymiş bu? Sol ayak sarı.
Ay çok şükür. Diyordum. Ben bari şunu.
Ben buraya geldim.
Çeviriyoruz. Evet, bu ne oldu şimdi? Sol ayak sarı. Birazcık yer değiştireceksiniz yani.
Değiştiremeyiz ki.
Hayır hayır, yani sol ayağınızı zaten sarıda, yerini değiştireceksiniz demek istiyorum. Farklı sarı seçeceksiniz. Evet, çeviriyoruz. Ama çok sol ayak geldi. Sol ayak yine sarı. Allah Allah, yine eski yer. Yani.
Hadi amca.
Tekrar çeviriyoruz. Sağ el havada.
Dur baba şuradan da şöyle yapayım.
Tamam, dönme. Evet, çeviriyoruz. Sağ el mavide.
Ee, saçma bir yer yap.
Tamam. Tekrar çevir.
Ay.
Ben mi seçiyorum?
Sağ el.
Sağ eli ben seçiyorum. Şimdi sağ eliniz neredeymiş? Hmm. Sağ el. Nerede sağ eller?
Burada, mavide.
Neden çevir çektin o zaman eline?
Sen söyleyeceğim diye.
Evet. Sağ el. Yeşil. Tamam.
En azından parmaklarım da yiyor.
Çevirdik.
Kurbağa gibi oldum ben burada.
Neymiş bu?
Sol el.
Sol el mavi.
İyi dur orada kaldı. Dur.
Hah.
Tamam.
Biraz.
Tekrar çevir.
Çarka yaklaştık biraz.
Ben seçiyorum sağ ayağı. Evet. Sağ ayak yeşil.
Tamam şurası.
Ah daha da rahatladım.
Çevirdik. Sağ el sarı. Tamam.
Işılı sıkıştırıyorum.
Ee, ben seçiyorum. Sol eli seçiyorum. Sol el yeşil.
Çapraz oldu ellerim.
<laughs> Zaten çapraz yapmak için ben bilerek dedim.
Benim de çok.
<laughs> Bak ya. Bakamıyorum, düşeceğim yoksa.
Sağ, sağ ayak havada.
Nasıl ya?
Sağ ayak.
Sağ ayak havada.
Dur, dur yapamıyorum.
Ee, şimdi bakıyoruz. İlk yere indiren o zaman kaybetsin. Ee, ikiniz de indirdiniz ama.
Ya, ya.
Işıl düştü.
Işıl düştü sayıyoruz. Evet.
İki iki.
iki iki. Çünkü ikiniz de biraz önce düştünüz aslında da.
Ay. Ama sayılmıyor. Değiyor sadece.
Evet.
Çok zor gerçekten.
Tamam mıyız çocuklar? iki iki.
Ay çok zor. Evet, evet, devam.
Bence üçte bitelim. beşte çok oluyor.
Ya beş.
Bu çok uzadı çünkü.
Ya beş.
Evet. üçte bitiyor.
Beş.
üçte bitiyor.
Beş.
Hakem benim.
Tamam, baban seçiyor şimdi.
Sağ el havada.
Aa, sağ ol, lütfen. Biraz karışık.
Unuttu Işıl.
Sol el sarıda.
Aa.
Hmm, sol el mavide.
Sol el. Bu. Sağ el havada.
Evet. Çeviriyoruz. Bu neymiş?
Sol el havada.
Sol el havada.
Gel buraya, geri gelebilirsin.
Tekrar geri geldiniz yani.
Dur şunu düzelteyim.
Bir anlamı olmadı yapılanların yani.
Havaya kaldır ellerini.
Bu neymiş? Sol el havada.
Havada sağ.
Allah Allah. Sol ayak kırmızıda.
Ben birazcık daha uzaklaşayım.
Ben de yaklaşayım.
Sağ ayak sarı.
<laughs>
Allah Allah. Allah Allah. Çevirdik. Evet, sol ayak sarı. Tamam. Çeviriyoruz.
Eller havada.
Biraz eğilin bence.
Ben eğilirsem düşeceğim.
Değil.
Düşmeden eğilin yani. Bu neymiş?
Sağ sol mu? Sağ el.
Sağ ayak yeşil.
<laughs> Hiç ayak değiştirmek yok.
Aa, biliyorum.
Orada kal.
Çeviriyoruz. İstediğimi yaptırıyorum değil mi ben?
Dur sağ el.
Sağ elle ilgili istediğimi yaptırıyorum.
Hadi.
Ee, sağ el yeşil.
Ve
Hemen yandaki.
Hmm. Tekrar çeviriyoruz. Aa, unuttuk artık, ne yapalım, çevirdik. Evet, bir şey daha söylettirebiliyordum değil mi? Mavi neymiş bu?
Sol el.
Sol ayak mavi.
Sol.
Ha, sağ el yeşildi değil mi? Doğru unuttum ben.
Evet, elini bırakma.
Ya.
Tamam.
Yapmak istiyorum.
Çeviriyoruz. Çevirdik.
Mahvoldum.
<laughs> Sağ el sarıda.
Sağ hangisi?
<laughs>
Dur.
Öbür el sarıda babuşkom. Sağ el, sağ el.
Ha.
Sağ el sarıda.
Bu yeşilde. Bu yeşilde. <laughs> Bu el yeşil. Hayır dur. O el boşta, o el boşta.
Ha evet evet. Şimdi bilmiyorum en son neydi.
O el boştaydı ya. Yeşile koyma o zaman.
Evet, yeşildeydi, yeşildeydi.
O zaman şöyle.
Devam ediyoruz. Sağ el sarı.
Zaten sarıdaydı.
Evet, başka sarıya koyabilirsiniz.
Bu sarı.
Bu neymiş? Yine sağ el sarı.
Allah Allah.
Sağ ayak sarı.
Yine sağ el sarı. Yuh yani.
Yine sarı.
Nasıl çeviriyorsam ben artık. Sol ayak sarı.
Ee... Ay ben sağ ayağı getirdim yanlışlıkla. Bir dakika şöyle. Ha. Tamam.
Tamam. Çevirdik.
Senin neden sağ ayağın mavide değil Işıl?
Ha?
Sağ ayak mavideydi.
Hayır.
Sarıda mıydı sağ ayak? Mavideydi.
Sağ ayak yeşilde duruyor ya işte. Senin sağ ayak neden yeşilde değil?
Hayır, ben doğru gidiyorum. Işıl yanlış gidiyor.
Yo.
Allah Allah, ben anlamadım. Bir sıkıntı var bu işte.
Olsun, böyle devam edelim.
Neyse böyle devam edelim. Videolardan bakarız ne sıkıntısı varmış diye. Doğru, o zaman tekrar çeviriyoruz.
Tamam.
Bekleyin bakalım. Evet, sağ ayakla ilgili istediğimi yaptırabiliyorum. Sağ ayak. Ne diyeyim şimdi? Hmm.
Kırmızı deme, çok zorlanırsın amca.
Sağ ayak. Kırmızı.
Dur bekle.
Aa, ben daha rahat oldum. Oturdum bile.
Sude sen neden öyle ters oldun?
Şu an rahatım, tamam. Çünkü onunla benim ayaklarım farklı ya.
Tamam. Evet, kıpırdamayın şimdi. Çevirdik. Sol ayak kırmızı. Evet, aynen öylesiniz. Doğru. Evet, çevir. Yine çevirdik. İstediğimi yaptırıyorum sol elle alakalı.
Hadi.
Sol el kırmızı.
Oh be.
Hangi kırmızı? Oraya uzanamayacağım.
<laughs> Geçmek zorundasın.
Uzan uzan. Üstünden üstünden uzan. Ha yok yok. Şey var, altında var bir tane, altında var.
Nerede?
Ha yokmuş.
Abi benim.
Mecburen oraya uzanacaksın o zaman.
Uzanacaksın ya da yan, yanacaksın. <laughs> Sadece oradan kalk. <laughs> Olmaz amca, bozuldu çark.
Uzandım uzan.
Hayır, uzandı işte, gördük.
Çark bozuldu, öyle şey mi olur?
Tamam, tekrar çeviriyoruz.
Amca öyle şey mi olur?
<laughs> Ne yapalım? Evet, istediğimi yaptırıyorum sağ elle alakalı. Sağ eliniz. <laughs> Sağ eliniz. Sarıda mı şu an sağ eller?
Evet.
Sağ el. <laughs> Yeşil. İkiniz de düştünüz. <laughs>
Bir tur daha. Bir tur daha. İkimiz de düştük.
Hayır, üç üç bitti.
Hayır, hayır baba.
Ama.
Çünkü
<laughs>
Hayır.
hayır.
Hadi videonun dış- videonun dışında tekrar devam edersiniz oynamaya, tamam mı?
Hayır.
Hadi. <laughs> Bu arada karnımız acıktı, yemeklerimizi yememiz gerekiyor.
Çünkü eşit oldu baba. Son bir kez. Son bir kez eşit oldu.
Yemeklerimizi yememiz gerekiyor.
Baba
Karnımız acıktı.
Kazanan olmadı.
son bir kez. Ya son bir kez.
Olsun, beraber kaldırırız.
Baba ya.
<laughs> Evet, şimdi hoşça kal diyelim babişkom. Devam edeceğiz oynamaya. Videosuz devam edelim oynamaya.
Videosu devam edelim.
Tamam mı? Devam ederiz şimdi. Evet, yaklaşın bakayım önce biraz. Evet, bir hoşça kal yapın şimdi.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın ve videomu da paylaşmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.
Bay bay.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil mi?
Ne oldu? bin altı yüz rupi oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin
Isırdı galiba timsah.
Bay bay.
görmeniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum.
Bay bay. Bay bay.